Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hydro Archon Furina için hangi malzemeleri kasmanız gerektiğini ve hangi materyalleri, hangi felsefe kitabını almanız gerektiğinden bahsedeceğim. Şu anda Furina'ya e, Neuvillette'in dört saat sonra gitmesiyle birlikte eğer leakler doğruysa yirmi günümüz var.
I see the value in my own work, but I also see the meaning in all the endeavors of the people of Fontaine.
yirmi gün şu an başlarsak yetişmemiz için güzel bir süre.
I believe I will continue to take pride in fulfilling my duties.
Zaten e, şu an dört bir sürümüyle çok da kasılacak bir şey yok. Sadece kitabı kasıyoruz. Çünkü şu an ekrana koymuşumdur. Furina'ya gereken bu çiçek, e, bu boss ve haftalık boss materyalleri henüz oyunda yok. dört ikide gelecekler. Kasmamız gereken kitap Adalet Felsefesi. Şöyle göstereyim. Şurada. Adalet Felsefesi kasmamız gerekiyor. Mutlaka yap, yapın eğer Furina'yı alacaksınız. Benim gibi Furina hastasıysanız mutlaka yapın. Salı, cuma ve pazar günleri geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi ben hazırladım. Yaklaşık yirmi gündür falan kasıyorum. Gördüğünüz gibi. Hani tek ama tek yapmanız gereken bu yirmi günlük süreçte bu kitaplardan kasmak. Size de şöyle sayılarını vereyim. Ee, bundan yüz on yedi tane kasmanız gerekiyordu sanırsam. Bundan altmış üç tane, bundan da dokuz tane kasacaksınız. Adalet Öğretisi dokuz tane, Adalet Rehberi altmış üç tane, Adalet Felsefesi'nin de yüz on yedi tane kasılması gerekiyor. Onun için e, burayı açmanız gerekiyor. Şehrin, gördüğünüz gibi Fontaine şehri burada. Hemen alt tarafında suda. Burayı açın. E, Neuvillette kullanıyorsanız onun da materyali buradan düşüyor. Onun da günleri var tabii ki. Ardından Furina için gereken diğer şey ise çiçekler. Şuradan düşmanlara geliyoruz. Buradan kolaydan. Yalancı çiçek. Bunlardan kasmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. İnteraktif harita üzerinden bakabilirsiniz. Çünkü bu oyunun içindeki çanta her şeyi göstermiyor maalesef ki, hepsini göstermiyor. yüz tane varsa yirmi tanesini gösteriyor. sekiz saat sonra bir daha gel diyor. Bu şekilde kasamazsınız. Gördüğünüz gibi bu çiçek. Bundan kasabildiğiniz kadar kasın. Çünkü çok fazla ihtiyacınız var. Bakın benimki bile şu kadar bile yetersiz olabilir yani, öyle diyeyim size.
Ee, şu an sayılarını net hatırlamıyorum. Yukarı koymuşumdur ama gereken sayıyı mutlaka kasın. Geldiği gün, e, şey çekmezsiniz, sıkıntı çekmezsiniz. İşte gördüğünüz gibi hemen öldürelim çiçeğimizi. Ve en önemlisi arkadaşlar, bir anlık gözünüz dönüp sakın başka bir karaktere atmayın. Ben öyle bir şey yaptım ve şu an pulum yok. iki yüz pulum vardı ve şu an yok. Acı çekiyorum, bütün gün oyunu oynuyorum. Gene de hiçbir şey kasamıyorum. Furina'yı C iki yapmak istiyordum. Ancak maalesef ki çok fazla pull attığım için Neuvillette'e top up yapmadan bu iş zor gibi gözüküyor. Furina'nın çiçeği için, e, mutlaka Coop'tan birilerini bulun ya da arkadaşlarınızdan isteyin. Büyük ihtimal çiçeğin rengi dolayısıyla ya suyun içinde olacaktır ya da bu sahil kenarlarında, etrafta olacaktır. Yani unutmayın. Şu an boss materyalini, e, istediği çiçeği ve haftalık boss materyalini yapamazsınız. Şu an oyunda yok. E, yalancı çiçeği yapacaksınız. Ardından salı, cuma ve pazar günleri burayı yapacaksınız. Zaten yirmi günde, yaklaşık bir yirmi günde, on beş günde falan tamamlıyorsunuz buraları. Ben de fazla fazla resin harcayarak yaptım, hani öyle diyeyim size. Evet, ardından Furina'yı aldığınızda rahat bir şekilde seviyesini atlattırabilirsiniz. Şu an rahatız. O yüzden rahat takılın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.